Protel YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün İstanbul'un sembol mekanlarından biri olan Tarihi Çınaraltı Çay Bahçesi'ndeyiz. İşletme sahibi Safa Bey'le konuşacağız. Tarihi Çınaraltı Çay Bahçesi'nde MICROS'u nasıl kullandıklarını, operasyonu nasıl kolaylaştırdıklarını anlatacak. Hadi gelin başlayalım. Safa Bey, bizi kırmayıp Protel YouTube kanalına konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim ben. Öncelikle sizi tanıyalım.
Teşekkür ediyorum ben de. Safa Morgül adım. 1987 doğumluyum. Aslen Rizeliyiz ama Çengelköy'de doğduk, büyüdük.
Çınaraltı Tarihi Çay Bahçesi gerçekten İstanbul'un sembol mekanlarından birisi artık. Yani birisi İstanbul'a geldiği zaman Anadolu'dan, Türkiye'nin başka bir yerinden mutlaka burayı bir görmek istiyor genelde. Siz burayı 96'dan beri yönetiyorsunuz zannediyorum ki ailenizde.
Ailemiz 96'dan beri yönetiyor ama işletme belki 1900'lü yıllara dayanıyor. Tarihi çınar ağacıyla özdeşleşmiş bir yer. Malum biliyorsunuz 700 küsür yaşında bir tarihi anıt çınar ağacımız var.
Girişteki.
Osmanlı zamanında çınar ağaçlarının altlarında kahveler ve camiler olurdu. Biz birazcık bu kültürü burada sembolize ediyoruz. İşletme tarzımız birazcık daha geleneksel bir havada. Ama biraz kendimizi geliştirdik. Bu konuda çağa ayak uydurduk. Birazcık daha modern dokunuşlarla o geleneksel havayı sürdürmeye devam ediyoruz.
Peki Safa Bey, Protel'le ne zaman tanıştınız?
Protel'le 5-6 sene oluyor tanışalı. Buraya bir otomasyon sistemi kuracağımız dediğimiz zaman bu bir 10 sene öncesine kadar falan varıyor. Çünkü bir 3-4 sene biz bu işi burada yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye düşündük. Birçok firmayla görüştük, ettik. Ya diyorlar ki ya biz bu sistemi buraya kuramayız, edemeyiz, bize göre değil. Çünkü aşırı yoğun, kalabalık bir yer. İşin gidişatının mükemmel olmasını istiyordum. Mükemmel ve kusursuz. Yoksa aksi takdirde yani senelerden beri adisyonla, yani kağıt adisyonla çalıştığım bir yerde böyle sistemi kaldır, tepeden inme götür. Bu her baba yiğitin harcı değil. Bizim için hatta imkansız bir durum yani. Tabii bu konuda biraz kafayı kırmak gerekiyor. Metin Bey'i bir gün aradım cebinden. Dedim ki abi bizim böyle böyle bir yerimiz var. Bize bir gelebilir misin? O da sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Konuştuk, muhabbet ettik sadece yani. Ben anladım ki Metin abi hakikaten işini profesyonel vaziyette, düzgün, hani kaba tabirle benim istediğim şekilde yapan bir adam yani. Dolayısıyla da kendisinin işletmesi de zaten kusursuz bu konuda. Hiçbir söyleyeceğim bir durum yok. Biz bu zamana kadar Birçok şeyimizi kaldırabildi yani Protel firması. Ben çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum. Hatta bu oluşumu kurarken birçok yapmadıkları şeyi hep bizde yaptılar. Yani Metin abi çünkü burayı çok ciddi önemsiyordu. Çünkü çok eski bir işletme, bu işin olup olabilmemesi, yani böyle bir durumu hayal bile etmedik yani biz. Bunu biz Protel'le kuracağız ve başarılı olacağız. Çok şükür işin birinci haftasında Protel'in altyapı hizmetlerini hiçbir şekilde almadan, yani normalde sizin süreçlerde işte bir personel geliyor, gece gündüz buradaki sistemi yönetiyor. Bizde mesela böyle bir durum olmadı. Ben amcamın oğluyla birlikte bu sistemi harikulade yönettik. Neden? Çünkü geçmişe dair tecrübemiz var. İşletmecilikte zaten konuşulacak bir durum yok bizim için. Hani bu konuda iyiyiz, iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Bundan dolayı da hiçbir sıkıntı çekmeden sistemi kurduk ve onun üstüne de geliştirdik. Yani Metin abi bizim burada en ciddi destekçilerimizden bir tanesi oldu. Bize sürekli güven pompalıyordu bu konuda. Ben kendisini çok seviyorum ve hakikaten takdir ediyorum firmasını da kendisini de. Sistemi kusursuz vaziyette kurduktan sonra bir hafta sonra, 2 hafta sonra yine hiçbir problem çıkmadı. Bir ay sonra bizimkiler, yani aile üyelerimiz, babalarım, amcalarım şunu söyledi bana. Ya dedi, biz bunun için eskiden <laughs> almamıştık. Biz boşuna hamallık yapıyormuşuz falan dediler. Ki keza mesela şimdi desen ki bizim bir personele ya adisyona geçeceğiz, ya olur mu öyle şey falan der yani.
O kadar alıştık diyorsunuz artık.
Onlar zaten birinci haftada bu yola girdiler. Bu bizim biraz bakış açımızla, bizim işletmecilik tecrübelerimizle, artı Protel firmasının da kusursuz işçiliğiyle olan bir durum yani bu.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz firmadan hani ciddi manada mutluluk duyuyoruz. Çalışanlarından keza öyle. Hakikaten hepsi seçilmiş profesyonellikte ve karakterde insanlar yani. Protel bizim için belki Türkiye'deki en profesyonel firmalardan bir tanesidir yani. Yani Türkiye'de ben kendilerini ilk 5'te gösterebilirim yani.
Süper. Gerçekten hani gurur duyduk biz de burada sizden bunları duymakla.
Kurumsal firmalar arasında. Eyvallah.
Biraz ben sistemden de bahsetmek istiyorum. Hani sizden dinlemek isterim. Çünkü gerçekten enteresan bir yaklaşım geliştirdik burada. Şöyle direkt bunlar üzerinden barkod okutuluyor değil mi?
Ben anlatayım onu da kısaca.
Tabii ki çok sevinirim.
Sistem şudur. Garson siparişi alır. İçeride yazıcıdan çıkar. Ondan sonra hazırlık aşaması başlar. Sonra komi bunu alır götürür. Ondan sonra garsona teslim eder. Garson da masaya bunun sunumunu yapar. Binlerce insanı ağırlıyoruz burada günün içerisinde. Dolayısıyla da bizim bu işe bir renk katmamız lazımdı. Yani adam mesela masaya bunu açıyor.
Numaraya. Bizim çünkü masalar sabit değil. İlk önce en arkadaki bir masaya oturuyor. Sonra biraz ortalara geliyor boşaldıkça önler. Ondan sonra deniz kenarına belki birkaç hamleyle geliyor. Bundan dolayı da kartı yanına alıp hani taşıması, hani masanın hareketinden dolayı sürekli garsonun takip etmesi falan zor olur diye biz böyle bir şey geliştirdik. Bu sistemi de hani gayet başarılı gidiyor. Birçok Protel müşterisi bizim de mekanımıza geliyor. İşte etraftaki restoranlar, İstanbul'un içerisindeki kafeler, bunlar geliyor ya diyor bizim sistemimizde de bu var. Biz de bunu yapabilir miyiz? İşte sen nasıl yapıyorsun falan filan. Artık bizden insanlar bu konuda danışmanlık alıyorlar. Geliyorlar. Mesela birçok kişiye ben satış ekibinin ya da operasyon ekibinin numarasını paylaştım. De neden paylaştım? Bu adamlar çünkü en üst seviyede işlerini yapıyorlar. Kurumsallıkta hiçbir sıkıntıları yok. Bunları biz hep anlatıyoruz. Zaten profesyonel vaziyette işini götürmek isteyen herkes bu firmayla çalışır.
Siz memnun bir iş ortağımız olarak gerçekten bir satış ekibi gibi hani yeni mekan açacak olanlara ya da işte sistem arayışında olan herkese böyle bir yardımcı oluyorsunuz belli ki.
Yani çünkü burası çok eskiden beri bir işletme olduğu için artık insanlar işte burada hiç eksik bir şey yok. Bu adamlar senelerden beri burayı sürdürebiliyorsa hakikaten insanlığa mal olmuş bir yer olarak bakıyorlar. Yani bu hakikaten bizim hoşumuza gidiyor. Bundan dolayı da fikirlerini beyan ediyorlar ya da fikir almaya geliyorlar. Biz de bu konuda memnun oluyoruz yani. Elimizden geldiğince de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz her konuda.
Süper. Protel'de bu kadar güzel ve keyifli bir süreç götürmenize, sorunsuz, kusursuz, iyi bir süreç götürmenize ben gerçekten çok memnun oldum, gurur duydum.
Biz de ekibinize de size de Metin Bey'e de teşekkürlerimizi.
Biz ofise geçtiğimiz gibi zaten direkt Metin Bey'le de ekiplerle de teşekkürlerinizi paylaşıyor olacağız.
Eyvallah.
O zaman çok teşekkür ediyorum ben size tekrardan.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum ben de size.
Teşekkürler, çok sağ olun.